Arkadaşlar selamlar. Bir videoya daha hoş geldiniz. Önceki videoda for döngülerinden bahsetmiştik. İşte for döngüleri nasıl kullanılır, ekrana nasıl bastırılır, işte değerler veya değişkenler for döngüleri içinde koşullar nasıl belirlenir, değişkenler nasıl atanır, bunlardan bahsettik. Bundan önceki videolarımızda da dizilerden yani array'lerden ve pointerlardan bahsetmiştik. Şimdi bu üç konuyu bir araya getirerek bir örnek yapmak istiyorum sizlerle birlikte. Şimdi dizilerle başlayalım. Önce dizilerin for döngüleri içerisinde nasıl kullanıldığından ben bahsedeyim. Hatta bir örnekle anlatayım. Şimdi bir dizi oluşturuyorum. Dizi 1 dedim yine her zamanki gibi. Bunun da değeri 12 olsun. Sonra bir for döngüsü yazacağım. For, ha, pardon, şeyi unuttuğumuz için bazen karışabiliyor. Noktalı virgülü unutuyoruz. Yani C++ dili, Java dili vesairede noktalı virgül kullanırken bazı dillerde, mesela Kotlin'de kullanmamıza gerek yok. Şimdi ben de Kotlin dilinden buraya geldiğim için bazı şeyleri unutabiliyorum, atlayabiliyorum. For döngümüzü oluşturalım. Int i eşittir sıfırdan başlattım. Noktalı virgülümü attım. İ'nin ondan küçük olduğu durumlar için yapıyorum. Bunu yapmamın sebebi şu. For döngüsünün içinde, pardon, 12'den küçük olduğu durumlar için yapacağım. Yani 12 değer olduğu için ve sıfırdan başlattığım için değerler de sıfırdan başlıyor. O yüzden 0, 1, 2, 3, 4, 11'e kadar gitmesini istiyorum. Çünkü birden başlasaydı 12'ye kadar gidecekti. Dizilerin, hatırlarsınız, diziler videomuzda eğer izlemediyseniz gidip bakabilirsiniz. Orada da <clears throat> normalde biz mesela birinci değer, ikinci değer diyoruz ama dizilerde değerler sıfırıncı değerden başlar. Sıfırıncı, birinci, ikinci diye devam eder. O yüzden sıfırdan başlatıp 12'den küçük olduğu şartı kullanıyorum ben for döngüsü için. Ve artı artı dedim. Burada da süslü parantezlerimi açıyorum. Şimdi ben diziler videosunda yazdığımız dizinin, yani oluşturduğumuz dizinin içindeki tüm değerleri gösterememiştim. Sadece belli başlı seçilen değerleri göstermiştim. Şimdi ise for döngüsünde bütün değerleri ekrana nasıl yazdıracağız onu göstereceğim sizlere. Dizi 1 diyorum. Şimdi dizi 1'den öncelikle şuradan bir örnek vereyim. İ'inci değerini şunu yazayım. Evet. Şimdi buradaki bizim integer i değerimiz aslında sıfırdan başlıyor ama bu bizim dizimizi temsil ediyor gibi düşünebiliriz. Yani bu kod için bu şekilde. Dizi 12'ye kadar gideceği için yine aynı şekilde 12'ye kadar gidecek ve dizinin İ'inci elemanını ben burada gelip de buradaki integer i'ye eşitlersem ne olur? Buradaki integer i'ye eşitlersem for döngüsünün içindeki ben i'inci eleman dizinin i'inci elemanı olsun diyorum. Çünkü sıfırdan itibaren bastıracağım. 12 elemanlı bir dizi. Yani dizinin içeriğini ben burada oluşturmadığım için diziyi otomatik olarak for döngüsü oluştursun diyorum. Ve burada gelip de cout tekrardan ekrana bastırma satırımızı yazalım. Dizi 1 ve burada dizi 1'in i'inci elemanını bastır her seferinde. Öncelikle çalıştırayım, sonra nasıl çalıştığını anlatacağım zaten tekrardan. Ve bu şekilde yazdığım zaman bakın 0. elemandan 11. elemana kadar, 11'e kadar diziyi kendi oluşturdu ve elemanlarını kendi verdi. Peki bunu nasıl yaptım? Şimdi ben öncelikle tekrardan şurayı bir anlatayım. Integer dizi 1'i oluşturduk ve 12 elemanlı olacağına karar verdik fakat bir eşitlik vermemiştik. Burada da for döngüsünü kurduk. Önceki videoda izlediyseniz nasıl kurulacağını anlatıyorum. For döngüsünü kurduktan sonra dedim ki ben dizinin i'inci elemanı, yani o anki elemanı i'ye eşit olsun. Dizinin i'inci elemanı i'ye eşit olsun. Dizinin for döngüsündeki i ilk değeri kaç? 0. Yani 0. elemanı 0'a eşitle. Daha sonra döngü bir daha dönüyor. Dedim ki 1, burada arttırma operatörümüzü kullandıktan sonra 1 arttırdık. Dizinin birinci elemanı burada, yani i 1 olduğu için dizinin birinci elemanı da 1'e eşit olsun. Dizinin ikinci elemanı 2'ye eşit olsun. Üçüncü elemanı 3'e eşit olsun diyerek burada dizinin elemanlarını oluşturdum ve daha sonrasında hepsini tek tek aşağıya doğru bastırdım. Burada ben bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Biz burada normalde i'yi 1 artı artı olarak yapıyorduk ama gösterimi şu şekilde yapabilirim. Yine 1 arttıracağım. Artı eşittir 1 dersem yine aynı gösterim olacaktır. Aynı şekilde çalışacaktır. Bunun olayı şu. Normalde i artı artı da biz birer birer arttırır ya da birer birer azaltırız. Fakat siz döngünün içerisinde ikişer ikişer, üçer üçer arttırmak istediğiniz zaman bu şekilde 2, 3 de diyebilirsiniz. Ama şu an diziler olduğu, konumuz diziler olduğu için bunu artı 1 olarak tekrardan çalıştırayım. Yine bana aynı sonucu verecek. Yani değişen bir şey olmayacak. Önceki örnekle aynı olması için. Bundan önceki videolarda pointerlara değinmiştik. Pointerlarla alakalı bir örnek de yapmak istiyorum sizlere. Int yine bir dizi oluşturacağım. Şurayı bir yorum satırı haline getireyim. Şu şekilde.
Şöyle yorum satırı haline getirdim. Şimdi buna bir eleman atayalım. Hatta buna 4 tane eleman atayalım direkt. 4 elemanlı olacağını belirttim. Süslü parantezlerimi açıyorum. 12, 16, 34 ve 87. 4 tane yani rastgele sayılardan oluşan değerlerimi içine atadım. Hatırlarsanız pointerların gösterimi şu şekildeydi. Int diyorduk. Yıldız ptr. O ptr'nin bir önemi yok. Bunu siz farklı bir şekilde de yapabilirsiniz. Eşittir. Dizi 1 2, pardon, dizi. Şunu 1 2 yazacaktım, yazmamışım. Şurayı da 1 2 yazalım, aynı yapalım. Şimdi burada yaptığımız şey şu: ptr adında bir pointer değişkeni oluşturduk ve bu değişkeni dizi 1 2'nin adreslerini, daha doğrusu bu da pardon dizi, evet, dizi 1 2'nin adreslerini bu değişkenin içine yazdırdık. Şimdi bunları for döngüsü içinde birlikte bastıralım. Nasıl bastıracağız? Yine bir for döngüsü oluşturuyorum. Int i değerini veriyorum. Eşittir. Bu sefer yine sıfırdan başlatacağım. Daha sonrasında i'nin 4'ten küçük olduğu durumları göz önüne alıyorum ve i'yi her seferinde 1 arttırıyorum. Klasik bir for döngüsü oluşturduk. Şimdi burada ben for döngüsü içerisinde diyorum ki bu ptr'nin, yani pointer'ın, yani dizi 1 2'nin, dizi 12 de diyebilirsiniz. Bunun elemanlarının değerlerini tek tek bastırayım ve aynı zamanda bu elemanların adreslerini de tek tek bastırayım. Yani bellek üzerindeki adreslerini de bastırayım. Bunu nasıl yaparız? Öncelikle burada bir denklem kurmamız gerekiyor. Yani burada bir senaryo oluşturmamız gerekiyor. Onu şu şekilde yazabilirim. <clears throat> Int yıldız dedim. Ptr üsttekiyle aynı şekilde oluşturdum. Ve hatırlarsanız dizinin, yani dizininden ziyade değişkenlerin de adreslerini belirtirken ampersand işaretini kullanıyorduk. Ampersand dedim. Dizi 1 2 ve dizinin i'inci elemanını buraya belirttim. Burada ne yaptım? Öncelikle onu tekrardan bahsedeyim. Çünkü burası biraz karışabilir. Biz bir pointer adında eleman oluşturduk ve pointer'ın yıldız işaretiyle adres tutacağını söyledik. Şimdi ben bu dizinin for döngüsü her döndüğünde i 1 artacak. Yani i sıfırıncı elemana bakacak, birinci elemana bakacak, ikinci elemana bakacak, üçüncü elemana bakacak. Bu yüzden ben bu i değişkenini Her arttığında diyorum ki dizinin sıfırıncı elemanın adresini bu ptr'nin içine at. Birinci elemanın adresini bu ptr'nin içine at. İkinci eleman adresini bu ptr içine at diyorum. Ve burada ben aslında yıldız ptr diyerek dizinin her bir elemanının döngü sürekli döndükçe adreslerini teker teker ptr'nin içine atacağım. Bir sonraki döngüde yeni bir adres gelecek. Bir sonraki döngüde yeni bir adres gelecek. Şimdi bunu teker teker bastıralım. Cout dedim. Küçüktür işareti. Yalnız burada şöyle bir kullanım var. I artı 1 diyoruz ki bir sonraki değere geçsin. Yani i'nin bir sonraki değerini bastırsın mesela. Burada sıfırıncı i'yi bastırsın. Daha sonra i artı 1 ile birinci i'yi bastırsın. Daha sonra buradan tekrardan biliyorsunuz cout özelliklerinde değeri yazıp sonrasında şey de herhangi bir string değeri de yazabilir. Herhangi bir string de, yani bir kelime de yazabiliyorduk. Nokta dedim ve sayı dedim. Bunun sebebi şu: birinci sayı, ikinci sayı, her bir döngüde sayı otomatik değişsin ama buradaki metin sabit kalsın istiyorum. O yüzden bu şekilde yazdım. Daha sonrasında yıldız ptr, çok pardon, ve endline dedim. Şimdi ben burada ne yapmış oldum? Burada ben elemanın sayısını yazdıracağım. Yani sayı derken şu değeri yazdıracağım, şu değeri yazdıracağım. Daha sonrasında, daha sonrasında bunu yazdıracağım ve daha sonrasında bunu yazdıracağım. Sonra aşağı geldim. Cout dedim. Tekrardan i artı 1, şöyle bir çift tırnak nokta. Bu sefer de yukarıdaki sayının adresini yazdıralım altına. Adres dedim. Ama bu sefer adresi yazdıracağım için burada ptr değişkenin içine atmıştık. Yıldız ptr dersek o adresin içindeki değişkenin değerini gösteriyorduk. Şimdi bu sefer ben sadece adresi göstermek için buraya ptr yazacağım. Çünkü ilk betimlemede zaten burada bu şekilde tanımlamışız. Ptr'nin adres tutacağı belli. Ve endline dedim. Noktalı virgülümü attım. Burada da adresi göstereceğim. Şuraya da hatta şu şekilde yapabiliriz. İki nokta boşluk. Daha estetik durması açısından iki nokta boşluk. Her döngüde arada boşluklar oluşturalım ki birbirlerine karışmasın. O yüzden de cout. Bu arada önceki videoda sizi slash n ile boşluk endline'ın görevini yerine getirebileceğini söylemiştim ama yanlış göstermişim. Ters slash n olacak. Zaten burada rengi biraz daha farklı oluyor normal bir metine göre. Bu şekilde kodumuzu çalıştırabiliriz. Çalıştıralım bakalım ne gelecek. Bakın.
Şimdi öncelikle ilk sayıyı gösterdi bana. İlk sayım kaçtı? 12. Yani sıfırıncı değerimi gösterdi. Sıfırıncı değerimden sonra bana bir adres verdi. Bu sayının bellekte tutulduğu adresi, yani şu cout komutu devreye girdi. Bakın burada 58 FFCA 8'di. Daha sonra slash n'le bir boşluk atadım. Tekrardan for döngüsü içindeydi. Bu sefer dizinin birinci değerine baktı. Birinci değeri neydi? 16. Yani sıfırıncı değer, birinci değer 16. Birinci değeri yazdırdım ve birinci değerin adresini yazdım. Bakın burada adres değişti. Biz for döngüsüyle birbirlerine sürekli ekleme yaparak aslında adresleri de değiştiriyoruz. Yani burada pointer'ın adresini de değiştirmiş olduk. İkincinin adresi daha farklı geldi. Daha sonra ikinci sayı yazdı. Yani buradaki üçüncü sayı yazdı. Ve bunun adresi de daha farklı geldi. Son sayı 87 yazdı ve 87'nin adresini de yazdı. Bu da şu demek oluyor. Aslında biz dizilerde kullandığımız bütün karakterlerin, yani bütün metin olsun, işte sayı olsun, double, float, artık hangisini tercih ederseniz edin, bunların adresleri aynı adres üzerine yazılmıyor. Biz bunları sürekli değiştire değiştire adreslerini burada da göstermiş olduk. Arkadaşlar bu videoda for döngüsü, array'ler yani diziler ve pointerlarla alakalı üçünün de bir arada olduğu bir kullanım göstermek istedim sizlere. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.